Arkadaşlar, kullanabileceğimiz editörler neler? Brackets, Notepad plus plus, Visual Studio Code, Sublime Text, Atom ve bunlara gibi birçok editörü kullanabilir, tercih edebilirsiniz. Editör kullanmadan biz H T M L komutları yazabilir miyiz gibi bir soru gelirse tabii ki de yazabilirsiniz. Yani bilgisayarınızda bulunan herhangi bir, e, metin editörüyle bile H T M L yazabilirsiniz. Tabii bu işinizi uzatacaktır, işinizi zorlaştıracaktır. İşiniz kolay olsun diye, daha rahat çalışabilin ve zevkli çalışabilin diye kullanabileceğiniz editörlerden, e, bazıları bunlar. Siz farklı editörleri de tercih edebilirsiniz. Bu eğitim süresince benim kullanacağım editör Brackets editörü ve şimdi bu editörün kurulumuna geçelim. Arkadaşlar, Brackets editörünü kurmak için brackets nokta i o sitesi üzerinden biz ilgili kurulum dosyasına erişebiliriz. Kurulum dosyasını rahatlıkla indirebiliriz. Bu siteye girdiniz, geliyorsunuz Download Brackets butonuna tıklıyorsunuz ve indirme işlemi sizler için başlıyor. Bu indirme işleminden sonra tabii benim bilgisayarımda kurulu olduğu için indirmiyorum, iptal diyorum. Buna tıklıyorsunuz, standart bir şekilde kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi gelelim Brackets'ımızı çalıştırmaya. Artık kurulum işlemini yaptık. Brackets'ı açtık. Brackets'ı açtığımızda ilk olarak bu şekilde bir görüntü karşımıza çıkacak. Karşımıza çıkan bu görüntü Brackets'ın kendi varsayılan dosyasının görüntüsü aslında. Buraya da bizlere bazı açıklamalar ve öneriler sunmakta. Arkadaşlar, işlerimi Brackets'ta daha da kolaylaştırmak için iki farklı eklenti kullanacağım. Birinci eklentiyi kurmak için dosya, eklenti yöneticisi, arama kısmına gelip Emmet yazıyorum. Emmet eklentisi bizim işlerimizi çok çok hızlandıracak bir eklentidir arkadaşlar. Bakın, sadece Emmet olanı kurmamız gerekiyor. Sağ tarafta install butonu olacak. Tıklayıp kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. İkinci eklentimiz ise Beautify eklentisi. Bu da kodlarımızın daha düzenli görünmesini sağlıyor. Tek bir buton ile kodlarımızı düzgün bir yapıya kavuşturmamıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Bakın, Beautify eklentisi, sadece Beautify yazanı kullanacağız. Yine geliyoruz, install'a basıp kurulum işlemini gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, web sitesi hazırlarken yapmanız gereken en önemli hususlardan bir tanesi yaptığınız çalışmaların hepsinin tek bir ana klasör içerisinde olmasıdır. Ne demek istiyorum? Benim resimlerim de, benim stil şablonlarım da, benim JavaScript komutlarım da veya H T M L sayfalarımda hepsini kapsayacak bir ana klasörüm olmalı. Ki ben dosyalarımı taşımak istediğimde sayfalar arasındaki köprüler, bağlantılar gitmesin, e, yaptığım çalışma heba olmasın arkadaşlar.
Bunu yapmak için, yani bir klasör oluşturmak için Getting Started kısmına geliyorum. Tıklıyorum, klasörü aç diyorum. Şimdi ben masa üstünde bir tane klasör oluşturacağım. Masa üstünü seçtim. Sağ tıklıyorum. Yeni diyorum ve bir klasör oluşturuyorum. H T M L beş ve C S S üç ismini veriyorum. Mümkün mertebe Türkçe karakter ve boşluk kullanmamaya dikkat edin. Çünkü biz bu sayfayı, yaptığımız çalışmayı hosta yüklerken yine bu klasör üzerinden ilerlemeye çalışacağız. Seçtik. Artık klasörümüz seçili. Klasör seç işlemine tıklıyorum ve bu klasör altındaki şu an hiçbir dosya olmadığı için burada görüntüleyebiliyorum.